Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki feleyn tüksir minel istiğfar ve sadaka. Sadaka çok yap verirsen fakir fukaraya. Durumun varsa e, çok ver. E, durumun yoksa az ver ama az az da olsa çok ver. Yani beş bin lira, on bin lira, bin lira veremiyorsun. Ama beş lira, beş lira veriyorsun. O beş beş onu da çok ver yani. Onu demektir. Efendim bir de istiğfarı çok yapacaksın. Estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullah lezi uzunları var biliyorsunuz. Seyyidül istiğfar var. Dolu istiğfar çeşitleri var. İstiğfar risalesi var benim. O, onda ne istiğfarlar var mesela. İstiğfarı çok yaparsan leturzakanne bihimel velede biiznillahü teala. Allah'ın izniyle çok sadaka vermen ve çok istiğfar etmen sebebiyle Allah sana çocuk verecek. Sonra bir müddet zaman sonra ee, efendim o adama ulaştım diyor. Kim diyor? Cabir bin Abdullah. Hadisin ravisi Hazreti Cabir diyor. Yani Resulullah'ın yanında biri geldi, ben onu gördüm diyor. Sonra böyle buyurdu. Ben sonra adamı bade müddetin, bir zaman müddet sonra diyor. Dedim ki nasılsın, iyi misin, durumun nedir? Sen gelmiştin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sual etmiştin. Buyurdu ki Razakanillahu teala veleden zekeran bi kesreti sadakati vel istiğfar. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasiyetini tuttum. Çok sadaka verdim. Çok istiğfar yaptım. Allah da bana bir erkek çocuk nasip etti. E, hayırlı bir evlat nasip etti diye.